Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilikler versin arkadaşlar. Güzellikler versin. Huzurlu, mutlu günler nasip eylesin. Hayırlı geçimler nasip eylesin arkadaşlar. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Hava yağmurlu. Dışarısı. Arada bir güneş açıyor. Ondan sonra tekrar yine yağıyor. İzmir'in havası da böyle işte. Demek ki yani cuma günden beri bir güneş açıyor yani böyle nasıl desen yine yaz günü ıldır ıldır ışıl. Aniden hemen kapanıyor, bir yağıyor. Şimdi şu anda bir yağmur yağıyor. Nasıl böyle yani sanki böyle yani gök delindi bardaktan boşanıyor. O derece yağıyor. Ben de evdeyim arkadaşlar. Çocuklar yine işine gücüne gittiler. Kimisi okula gitti. Kızım birisi okuldan geldi. Bu arada çocuklar derken hani kızın 3 tane çocuğu var. Büyük kız 14 yaşında. Küçük kız 11 yaşında. Oğlan da 4 yaşında. İki kızıyla bir oğlu var. Kızın bir tanesi geldi odasında. Karnını doyurdu. Odasına girdi. Şimdi çocuklar öyle hemen odalarına çekiliyorlar. Ben de sabahtan oturdum işte kahvaltımı ettim. Evi mutfağı toparladım. Biraz oturdum oturdum. Aslında dün lavaş yapmıştım. Dünden lavaşımız var. Ekmeğimiz de var arkadaşlar. İnan ki iki torbada ekmeğimiz var böyle böyle. Ama çocuklar inan ki artık o hani o ekmeklerden artık şey etmişler, bıkmışlar. Hep böyle hamur işi, böyle değişiklik yemek istiyorlar. O yüzden dünden 2-3 tane lavaşımız var. Onu neyse yeriz veya yemeyiz. Hani dolaba atarım, o ziyan olmaz. Oturuyordum. Otururken bir yandan da işimi yapayım ben arkadaşlar. Şöyle sizinle muhabbet ederken. Şöyle bakın. Birazcık şöyle un koydum. Ölçmedim yani şöyle gene 1,5 1,5 2 kilo kadar var un. Ondan sonra şöyle tuzunu attım. Şöyle biraz mayasını koyacağım. Bir maya daha koyayım arkadaşlar. Çünkü bu 1 kiloluk falan için biraz daha koyayım. Çünkü biraz geç karar verdim. Hani erkenden yoğursaydım belki örterdim. Erkenden kabarırdı. Şöyle birazcık da tuz atayım. Aslında bu ekmek hani yapmak hiç aklımda yoktu. Zonguldak'tan Satiye'nin Günlüğü diye benim gibi YouTuber. O beni takip ediyor. Ben onu takip ediyorum. Buradan da selam söylüyorum. Ona da kolaylıklar diliyorum. Tabii onu makinesine yaptı. Benim makine olmadığı için tavada yapacağım arkadaşlar. Bazlama yaptı. Otururken yani canım istedi.
Dedim az bir şey dedim yoğurayım. Ben de dedim hani yapayım. Tavada gene 5-6 tane olur. Hemen akşama dedim ben bir değişiklik olur. Hani sıcağıyla yeriz. Dünden biraz sarmam var. Çorba yaptıydım. Biraz çorbam var. Vallahi yanına da bilmiyorum arkadaşlar ne yapayım. Bir tane tavuk mu haşlayayım diyeyim. Yoksa bu akşam öyle hani yesin. Çünkü biz buna serme deriz. Kimimiz serme diyor, kimimiz bazlama der. Bazı yerlerde bazlama derler, bazı yerlerde serme derler. Serme ekmeği. Biz mesela serme ekmeği deriz. Serme deyin, bazlama deyin, ne derseniz deyin. Ununu attım, tuzunu attım. Azıcık şeker attım arkadaşlar. Suyla şöyle kulak memesi yumuşaklığında. Çaydanlıkta da zaten çaydanlıkta suyum vardı. Az geldi biraz suyum. Biraz daha alacağım şöyle. Şöyle biraz daha çekeyim elimi. Çok değil arkadaşlar. Şöyle 5-6 tane hamur şeyi olacağım. Yani serme yoğuracağım. Akşama yağlarız. Çay yanında kim söyle yer. Bakın belki yanına bir tane tavuk haşlarım. Belki. Çocuklara böyle şey olsun. Onlara pek yemekten işi olmuyor. Dediğim gibi hani Satiye arkadaşımız pişirirken canım istedi. Ben de kalktım artık azıcık dedim yoğuracağım. Ben de yapacağım tavada. O ekmek pişirme makinesi var. Onu da pişiriyor. Çok güzel oluyor. Bu arada benden yaşça birkaç yaş küçük. Rabbim onun da yolunu açık eylesin arkadaşlar. Ben bunu şunu şöyle yoğurayım. Kapatayım ağzını arkadaşlar. Evet, hamurumu yoğurdum. Kapattım arkadaşlar onu. O mayalansın. Bunlar her salı günü sütleri geliyor. Sütçüden süt götürüyorlar şeye. Sütçüleri. Her hafta 5 kilo alıyorlar. Onu da şöyle ocağa koydum. O bir yandan pişerken üstünden bir litresini aldım şöyle. Şöyle ondan da puding yapacağım. Çünkü yemeğin arkasından Ekmek tatlısı yapmıştım. Ondan artık sonunu dün akşam yedik. Yemeğin arkasında mutlaka tatlı aranıyor. Ondan şöyle puding yapacağım. Tavuğumu da çıkardım. Tavuk da burada. Onu da parçalayacağım. Artık bütün mü haşlayayım yoksa hani nasıl yapayım vallahi bilemiyorum. Bakalım. Onda öyle bir şeyler yapacağım. Belki yanına şöyle şey derim. Tavada yanına da pilav yaparım. Çorbam zaten var. Pilavdan çorba yaparım yani. Çorba ama çorba yapmayacağım. Pilav yaparım azıcık şöyle bir bardak veya 1,5 bardak kadar. Sütü de koydum. Süt burada pişsin. Hamurum da orada yani şey olsun, mayalansın. Bunu karıştırayım ben. Bu kaynadıktan sonra kaselere koyduktan sonra ondan sonra yumurtamı haşla, şey aman pardon. Tavuğun parçalarım arkadaşlar. Yumurta nereden çıktı? Ondan sonra tavuğun parçaları. Süt de pişsin. Piştikten sonra artık onu yoğurt mayalarım. Bunu karıştırayım ben. Karıştıra karıştıra. Bakın şeyim oldu arkadaşlar. Pudingim oldu. Onları şöyle kaselere koyayım. Altını kapattım. Yanmasın. Bir tane de şuna koyayım.
Dört kase oldu arkadaşlar. Evet. Bunlar da bir yanda soğusunlar şöyle. Şöyle dışarısını da göstereyim bakın camdan. Hava bayağı bulutlu öyle. Yani yağmur yağıyor zaten. Bulanık. Öyle. Yani puslu bir hava var. Ben aygazda işimi bitireyim. Çünkü hani serme tavası koyacağım ya. O yüzden onu o zamana kadar tavanın şeyin sütünü üstünü boşaltmam lazım. Sütümü de pişirdim şöyle. Evet, onu da kapatayım altında. Şöyle tuzumu atayım bakın arkadaşlar önce şöyle. Karabiberini de atayım. Şöyle acı biberini de atayım. Şöyle kekik de atayım. Kekik, taze kekik kendileri buradan topluyorlar bakın arkadaşlar.
Geçen sene geldiğimde ben de gitmiştim toplamaya ama şöyle yan tarafında zeytinlik varmış. Aslında biz hani zeytinlik olduğunu fark etmedik. Arkamızdan hani birileri ıslık çalınca biz artık oradan çıktık. Artık adam zeytinliğine mi girecek diye çaldı. Onu da bilemiyoruz da. Bize mi çaldı, başkasına mı çaldı onu da bilmiyoruz. Biz ıslık sesini duyunca çıktık yani. Bize çalıyor herhalde yani yasak bir yere mi girdik yine diye. Az bir şey toplamıştık, çıktık hemen. Bunun içine atacağım arkadaşlar bunu. Şöyle. Bu biraz böyle baharatıyla dursun. Şöyle 10-15 dakika sonra tavaya döşerim. Bu yani şöyle bir saatte falan hemen olur. O yüzden bir saat gelmelerine bir saat falan varken böyle baharatını alsın. Ondan gelmesine yakın hemen tavaya döşerim. Baharatıyla durunca daha iyi oluyor. Evet, bunu şöyle kenara alayım. Bu da olsun artık. Baharatını alsınlar. Bakayım şöyle hamura da bir bakayım artık arkadaşlar, bakın. Hamuruma da bakın arkadaşlar. Yoğuralı daha yarım saat ne kadar oldu? Bir saat olmuş. Şöyle bir havasını alayım. Bir kusturayım şöyle. Ondan sonra bir kere daha kabarsın. Ondan sonra pazılarım. Çok güzel bir hamur olmuş. Şöyle ben bunun bir kere daha şöyle havasını alayım. Ben ikindi namazını kılıncaya kadar bu biraz daha kabarsın arkadaşlar. Ondan sonra hazırlarım. Evet. Biraz daha bu şöyle mayalansın.
Hamurumu hazırladım arkadaşlar. Bakın şöyle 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 açayım. Bezin üstünde biraz da böyle dinlendireceğim. 7 tane ekmeğim oldu. Biraz pazı mayasında şöyle dinlendi. Vallahi evde imkanınız varsa arkadaşlar, şimdi şu anda <clears throat> benim gibi evde olanlar böyle her gün yani bir çeşit yemek, ekmek yapıp yani yiyebilir. Yani çalışanlar için demiyorum bak, herkes hani şey etmesin, benim gibi evde olanlar yapın böyle, hiç olmazsa ne pişirdiğinizi, ne yaptığınızı, ne yoğurduğunuzu insan biliyor. 7 tane ekmek bak bugün mesela aslında ekmeğimiz var ama olsun, bunu işte seviyorlar. Aslında dün ekmek almayın dedim. Ben de dükkana gidince hani yenir hesabı damat almış 3-4 tane. Kahvaltıda bir tanesini yedik. Geriye kaldı 3 tane. Akşam da ben lavaş yapmıştım. Buralarda ziyan olur aslında hani ben ama orada olsaydım hiçbir şeyimiz ziyan olmuyor. Kedimiz var, köpeğimiz var, tavuğumuz var dediği gibi ineğimiz var. Hiçbir şeyimiz ziyan olmuyor arkadaşlar. İnan buralarda yani dökülen o yeşillikler, o dökülen ekmek kırıkları, inan artık bir torba yaptım. Ayıp değil bu yani. Bir torba yaptım. Ekmek artıklarını yani ziyan etmeyeceğim. Onun içine biriktireceğim.
Götüreceğim yani. Ereğli'ye götüreceğim tavuklarıma, hayvanlarıma. Çünkü nereden baksan bir torba ekmek olacak. Niye buralarda çöplere gitsin? Götüreceğim arkadaşlar onları tavuklarıma, hayvan ineklerime vereceğim yani. Ziyan etmeyeceğim. Evet, bunlar şöyle pazladım. Şöyle pazladım arkadaşlar. Bir 5-10 dakikada böyle dursun. Şöyle üzerlerini örteceğim. Üzerini şöyle örteceğim. İlk yaptığım pazıdan başlayacağım almaya şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ekmeklerim arkadaşlar. Pofidik pofidik kabarıyor. 4 tanesini pişirdim. 3 tane ekmeğim kaldı. Onları da pişireyim. Şöyle. Bakın. Çok güzeller. Evet. Bu arada bütün İzmir'in ışıkları yandı arkadaşlar. Bakın şöyle. <clears throat> Şöyle bakın ışıl ışıl. İzmir ışıl ışıl yanıyor. Yeşil yerler, hastane gözüküyor arkadaşlar buradan. Yani manzarası çok güzel. Akşam. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Ben de bu arada şimdi kapanışımı yapayım. Tavuğum pişti. Birazdan onun altını kapatırım. Ondan sonra pilavını korum artık arkadaşlar. Şöyle bir bardak kadar da pilav yaparım. Ekmeklerimden de 2 tane kaldı. Ekmekleri de pişirdim. Evet. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. Herkese hayırlı akşamlar.